Evet. Evlenirim Kemal.
Aa, Gülizar, sen ne işin var burada?
Cemşir Efendi bana şuradaki evi tuttu da orada kalıyorum ben.
Halide Hanım seni kovdu demek ha?
Ha ne kovması ya? Nasıl bir dedikodu çıkarıyorsunuz siz? Ben kendim çarptım kapıyı çıktım ya.
Cemşir Ağa'yı vurdular! Cemşir Ağa'yı vurdular! Cemşir Ağa'yı vurdular!
Ali, ne diyorsun sen?
Babamlar yolda bulmuş, koş tenekeliye haber ver dedi.
Aa! Ay eyvah eyvah.
Ne oluyor kurban, ne dedin sen?
Babamlar hastanenin yolunu tuttu bilene.
Yoksa Cemşir ölmüş mü?
Hacer, sen hemen koş çiftliktekilere haber ver. Ben de hemen hastaneye koşayım.
Hacer abla bekle, ben de gelim seninle.
Hoş geldiniz hanımım.
Hoş bulduk Yasin ağa.
İki, bir, iki. Hadi. Aferin sana. Aferin sana.
Ana. Aman da aman. Anasının bir tanesi. Oğlum, kuzum benim gel. Gel. Oh.
Pek bir keyiflisin, Allah bozmasın. Ne oldu ki?
Ana gel bak sana ne göstereceğim. Aç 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 aç.
Aa. E gelinlik değil mi bu?
Gelinlik ya. Kemal almış. Akşam beni senden istemeye gelecek.
İstemeye mi gelecek? Benden mi?
Hı hı. Halide ile de boşanmışlar. Artık evlenmemiz için bir mani de kalmadı.
Ay, çok şükür kızım, hayırlısı olsun.
Kemal'le ben evleniyoruz ana.
Ay çok güzel, çok güzel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Usta.
Ee Kemal, görüldü mü mahkemen?
Bitti. Kötü günler geride kaldı çok şükür.
Senin adına sevindim.
Usta, ben bugün Güllü'ye evlenme teklif ettim.
Ee, o ne dedi peki?
Kabul etti etmesine de hani biz usulüne göre yapalım dedik. Bu akşam çiftliğe istemeye gideceğim. Tek büyüğüm sensin. Güllü'yü anasından istersen beni çok mutlu edersin.
O ne demek Kemal? İsteriz elbet. Halide son anda bir aksilik yapacak diye çok endişelendim. Neyse ki yapmamış. O da hakikati anladı herhalde.
Halide hiçbir zaman gerçeği kabullenemeyecek. Ama artık bize zarar vermez. Mühim olan da bu. Abdül, çayları tazele.
Gelin! Cemşir. Cemşir kurban olduğum, iyi misin? Cem...
Çekilin lütfen.
Cemşir, iyileşeceksin kurban. Merak etme. Biz hep buradayız. Cemşir, iyileşeceksin kurban olduğum biz hep... Allah hepinizden razı olsun. Bundan sonrasıyla ben ilgilenirim. Siz hadi mahalleye gidin. Hadi. Hadi güle güle.
Siz ne diye durup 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 duruyorsunuz burada?
Taşıyacak kadar kötü çıkmıyor ki.
Tekmil yanlış yapıyorsunuz ha! Patronların yerinde ben olsaydım hepinizi kovardım.
Sıkar o biraz. Fabrika o zaman tamamen kapanır. Biz çalışmazsak bu fabrika batar değil mi kardeşler?
Batar. Batar. Hepiniz komünist kesildiniz başımıza!
Selamünaleyküm arkadaşlar. Oo, bakıyorum artık selamımız da alınmıyor.
Senin selamına karnımız tok. Ne diyeceksen de.
Ulan mı? Ey söyleyek o vakit. Serap Hanım haftalıklarınız ödensin diye dardaların bir kısmını satışa çıkardı. Yani paralarınız en kısa zamanda ödenecek. Şimdi herkes işinin başına geçsin hadi.
Yok. Önce para gelecek, ondan sonra çalışacağız.
Ya kardeşim, benim size yalan borcum mu var? Yalan mı söylüyorum size? Kadın tarlaları satıp paranızı ödeyecek. O da sizin gibi bu makinelerin içinde çalıştı, işçilik yaptı. Niye ödemesin?
Bak bu benim yedinci bebem. Altı tane çocuk bakıyorum ben evde. Ya yarın bütün alacaklarımız gelir ya da hep beraber işi bırakıyoruz, tamam mı arkadaşlar?
Yemin ediyorum var ya hepinizde keçi inadı var ha. Allah sizin tepenizden baksın.
Of!
Of! Ahmet. Kardeş bu işçi arkadaşların tekmil tepemize çıktı yemin ediyorum yani. Ne selamımızı alıyorlar, ne laftan anlıyorlar kardeş.
Bak Ramazan, işçilerin haftalıklarını bir an evvel ödemeye bak. Yoksa bu işin sonu hiç iyi değil. Benden söylemesi.
Hasbinallah.
Afiyet olsun.
Hoş geldin bacım. Geç otur, sana da bir çay koy.
Ay, yok yok, hemen hazırlamak lazım. Akşama misafir gelecek. Ben de sana yardım şöyle el birliğiyle güzel bir sofra hazırlayalım ha?
Hayırdır Zehra bacı?
Hayır ya, Güllü'yü istemeye gelecekler.
Esah mı diyorsun?
Esah ya. Sonunda muradına erecek kızım.
Aman. Desene Kemal oğlumla Serap Hanım evleniyor.
Ya.
Kemal bu çiftliğe bey mi olacak?
E öyle olacağız zar. Hadi Yasin ağa, sen hemen çarşıya git. Ne lazımsa al gel. Biz de işe koyulalım mı? Hadi.
Baş üstüne.
Aa, e, neye bozuldu ki şimdi Yasin Hanım?
Yok canım bir şey. Sen ona bakma. İşimize koyulalım.
Hadi hadi koyulalım hadi. Hadi.
Yasin Ağa. Zehra teyze burada mı?
He burada. Bir şey mi oldu?
O